İstanbul sokaklarında değnekçinin biri yakalansa mantar gibi diğeri çıkıyor. Bu kez Beşiktaş ve Sarıyer'de sokakları zapt eden utanmazlar sürücülerden para istedi. Tabii kurdukları tezgahı polis dağıtana kadar.
Kanka ne kadar alacaksın? Ne kadar alacaksın ücret?
Vallahi abi bak bu aşağıda baş 200 lira, ben senden 100 lira alacağım.
100 lira.
Aynen öyle.
Sokağı parsellediler, aracını park edenlerden haraç gibi otopark ücreti istediler.
Ben senden 100 lira alacağım.
100 lira.
Aynen öyle.
Gidinceye kadar mı?
He?
Maç bitinceye kadar mı?
Abi biz çıkışta da buradayız.
Sarıyer'de park yeri arayan sürücüler değnekçi tuzağını böyle kaydetti.
Burası abi, ileriye alırsan arkadaş yardımcı olacak. Morlu arkadaş var ya.
Sürücüleri bıkıp usandıran değnekçiler özellikle Galatasaray maçlarının olduğu günlerde ortaya çıkıyordu.
Ben senden 100 lira alacağım.
100 lira.
Aynen öyle.
Gidinceye kadar mı?
He?
Maç bitinceye kadar mı?
Abi biz çıkışta da buradayız.
Sokaktaki her boşluğa araç park ettirip paraları cebe indirdiler. Burası da Beşiktaş. Değnekçiler orada da özellikle Beşiktaş maçlarının olduğu günleri kolladı, sürücüleri canından bezdirdi.
Ne kadar? 200 lira. Peki neye göre para alıyorsun burada?
Tamam, bir şey olmuyor olmaz ama yine de işimizi sağlam.
Tezgahı polis bozdu. Toplam 7 değnekçi gözaltına alındı.